Daha önce hiç rüyada olduğunuzu fark edip uyandınız mı? Ya da başka bir boyuta geçtiğinizi düşündünüz mü? Ya da uyku felciyle karşılaştınız mı? <laughs> Bilimsel adı olan uyku felci. Genelde ilginçtir ki uyku felci adı verilen bu şeyden dua ederek kurtuluruz. Ne kadar ilginç değil mi? Bilim. Ya da daha önce yüksek bir yerden aşağı düşerken aniden uyandınız mı? Bugün burada tüm korkularınızla aynı anda yüzleşin. Bu videoda gerçek cesurlar sonuna kadar izlesin. Korkuyorsan şimdi git dostum. Paranormal Anılar on beş başlıyor. İyi seyirler. on yedi Mayıs iki elli beş Cuma günü. Ve ben gelmişim burada bunu yapıyorum. Zaten insanlığın da en büyük problemi bu değil mi? Haddini aşan şeyler yapmak. Sonuçlarının ne olduğunu bilmeden. Az önce dikkatimi çekti. Karşı apartmanın garajının kapısı açık kalmış. Ve simsiyah bir görüntü. Buraya kadar eyvallah olabilir. Olabilir. Gece yarısı iki elli de olabilir. Ee, göstermek isterdim ama evi de şifre etmek istemiyorum. Ve ardından... E, habire bir şey görüyormuşum işte şu an tamamen kafamda gitgeller. Tam olarak orada ışık yanıyordu ve kimse yoktu. Yani ne hisseder insan ve sonrasında pat diye bir ses. Tüylerim diken diken, bilmiyorum gözüküyorlar mı? Eğer bu video kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz beğenin bir tane altta kalırsa çekmeyeceğimi şu anda söz veriyorum abi. Başınızdan geçen bu tarz olaylar varsa benimle paylaşın. Komik olur, korkunç olur, paranormal olur. Zaten isminizi gizliyorum duruma göre. Çekinmeyin, burada bir aile gibiyiz. Ben sizler için bu kadar şeye kalkışıyorum. Neyse lafı uzatmayalım ve başlayalım. Korku ve korku öğeleri sizleri korkutuyorsa bu videoyu izlemeyin. Ama cesurum ben izlerim sonuna kadar giderim diyorsanız da bu videoyu keyifle izleyebilirsiniz. Komik anlar da olacaktır. Ben yumuşatacağım sizler için. Bunu sadece deneme olarak yapıyorum. Arka planına bakın. İsterseniz bu tarz farklı şeyler de yapabilirim. Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kesinlikle çok önemli. Geçen yaz köye babaannemlere gitmiştik. Babaannemlerin köyünde de bir söylenti vardır. Söylentiye göre bazı geceler kuytu alanlarda çocuk ağlama sesleri gelirmiş. Babaannemin bir arkadaşı bu sesi duyduğu anda pencereye fırlamış. Anlattığına göre tüm vücudu çarşafla kaplı bir kişi hızlıca kendisinin bulunduğu sokağa doğru koşmuş. Kadın kocasını kaldırmış ama kocası dışarı baktığında hiçbir şey olmadığını söylemiş. Neyse ben bir gece takılıyorum, saat iki üç civarı telefona bakıyorum, biraz kötü oldum. Böyle aklıma görseller geldi ama çok kötü bir şey oldu. Bahsedilen ses şu an kulaklarımla duyuyordum. Arkamda pencere vardı. Korkudan ağlıyordum. Bir anda pencereden içeriye giren ışık azalmaya başladı. Yapma. Pencerenin önünde birinin olduğundan emindim. Hemen çığlık attım ve yan odada yatan babaannem ve dedemi kaldırmaya başardım. Ancak onlar odaya girince aniden gölge gitti. Dedem ışığı açtı. O gece yanımdaki koltukta yattı. Babamlar üst katta yatıyordu. Sabah bana dedem ve babaannem dışında kimse inanmadı. Artık köye gitmeye korkuyorum. Yine iyi yanından bak, çünkü birileri gelince gidiyormuş. Yani gitmeye de bilirdi. Bir de öyle düşün. Bu arada tüylerim diken diken birader. Ben küçükken yedi sekiz yaşında filandım. Cenaze için köye gitmiştik. Mezarlığın arka tarafında ben ve kuzenlerim top oynuyorduk. Kuzenim topa vurunca top arka yola gitti.
Ben top almaya gittim. Top almaya gittiğimde dedem ayakta durup bana bakıyordu. Ben ona bakınca bana doğru gelmeye başladı. Ben korktum. Topu alıp hemen koşarak kuzenlerimin yanına gittim. Bunun nesinden korktun diyebilirsin. Ama asıl korktuğum şey bu değil. O günün dedemin cenazesi olması. Sonra biz eve gittik. Bizim köy evinden hep korkarım. Çünkü ev bayağı eskiydi ve bayağı değişik şeyler duyuluyor. Eve gittiğimde direkt odama girdim. Odamda yatağımın üstünde dedem bana gülümsüyordu. Ben bağırdım. Annemler odaya geldi. Anlattım ama inanmadılar. Sonra da böyle bir şey yaşamadım. Ee, dedene dua ettin mi? Sanırım senden dua istiyor olmalı. Başın sağ olsun kardeşim.
Başın sağ olsun.
Adımı gizle. Ailem yazın sürekli olarak Muğla'ya gidip kamp kuruyor. Ben de bu yıl onlara katılmadım ve evde yalnız kalmayı tercih ettim. Arkadaşlarımla Discord üzerinden sohbet ederek oyun oynuyoruz. üç kırk gibi dağıldık ve bir şeyler atıştırıp televizyondan dizi izliyorum. Gecenin köründe kapı çaldı. Ama ürkütücü kısmı aşağıdan zil değil, bizzat sokak kapımızdan geldi bu ses. Kapının deliğinden baktığımda yaşlı bir teyze gördüm. O esnada o da kapı deliğine bakıyordu. Kafamı çektim. Kalbim küt küt atıyor. Telefonla yardım çağıracaktım. Heyecandan düşünce ses çıktı ve kapıyı aç anneciğim diyerek kapıya vurmaya başladı. Defalarca vurdu. Apartmandan kimse mi duymuyordu. Bağırmaya başladım. Kapıya vurmaya devam ediyordu. Ben yardım etsinler diye tüm gücümle bağırıyordum. Yere düştüm ve ağlamaya başladım. beş altı dakika sonra komşularımın sesini duydum ve kapıyı açtım. Sonrasında yarın kameraları kontrol ettik. Kapıya vuran kişi benmişim. Sonra eve geri girip ağlamışım. Şu an destek alıyorum onun. Oo, ne ya bu? Neymiş bu ya? Ananı satayım. Bu ne? İçime sıçtı. Bu ne? Kanka Fight Club geldi aklıma. Neyse. Ay ananı avradını. Abi evde tekken küçükken uyuyordum. Kardeşim bir anda uyandı. Sonra Sinan Engin ile Laz Ali evimi bir anda basıp oğlum Laz abi ne karıştırıyorsunuz siz ya? Sonra Sinan Engin ile Laz Ali evimi basıp bir anda Necati Peluş'umu alıp sorgulanacak hareketler yaptılar.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Sonra sen de onlara katıldın. Mesela öncesinde bu seriye başlamadan önce benim korkum yoktu karanlıktan falan. Ama rüyalarla ilgili hep bir sıkıntım oldu. Küçüklüğümden beri vardı bu. Son seferindeki durumu ben size artık açıklayayım. Net bir şekilde emin oldum. Emin olduğum bir durum yaşandı. Aslında bunu şu an bu odada anlatmak çok saçma. Çünkü o zaman burada bir koltuk vardı. Koltuğu götürdüm. Aşağıda uyuyamıyorum. Salona taşındım. Salonda yaşıyorum artık. Salonda kalıyorum. <sighs> Neyse anlatalım. Anlatılmaz ama anlatayım. Bir arkadaşımdan rica ettim. Telefonda sesli bir şekilde konuşuyoruz. Tek uyuyamıyorum. Telefonu kapatamıyorum. Dedim ki bana dedim hani böyle dini bir şeyler okur musun? Dini bir hikaye olur neyse. Habire gözüm oraya kayıyor. Tamam sen büyüksün. Tamam dedi okuyayım. Bu okuduktan sonra bayağı da yorgunum. Ben uyuyakalmışım abi. Bir şey soracağım sizlere. Siz mesela uyudunuz ve rüyanızda ya da işte rüya olabilir, ne bileyim bir yanılgı olabilir. Kalktığınızda aynı yerden devam ediyor musunuz? Mesela uyuyakaldınız ve uyuduğunuz yerde etrafınızda mesela aynı odada aynı şeyleri gördüğünüz oldu mu? O gün oldu işte.
O gün ben rüyamdayım. Abi tam burada bir koltuk vardı. Burada uyuyordum ben. Ardından karanlıkta bu kapı açıktı. Şu an karşımda işte o duran kapı açıktı. Neyse abi, o kapının böyle ardındaki siyah bir yerde bir varlığın hissiyatı inanılmaz yoğun bir şekilde şu an olduğu gibi hissediliyordu ve hani bir şey yoktu. Gözle görülür bir şey yoktu ama orada sanki birisi gel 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 yapıyordu bana sanki. Sonrasında ben gittim. Of, yani hiç böyle olmamıştı. Bir esinti geldi. Abi ben böyle kalktım gittim. Böyle vücut çekiyor oraya, sonra böyle giderken böyle tak geri geldim ben. Uyandım. Sonra uyanmamışım meğersem. Bir daha gittim. Böyle sanki ruhum, böyle vücudum yerinden çıkacakmışçasına bir hissiyat. Ben o gün astral seyahatteydim, eminim. Eminim, maalesef eminim. O gün vücudum ayrılıyormuşçasına bildiğim vücudum havalandı böyle. Arkada benim bedenim falan var. Okey. Gidiyorum ben, e, yolumdayım.
Ben gidiyorum yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Şakası bir yana gittim ben abi, orada bir varlığın hissiyatı yoğunlaştığı anda ben tüm gücümle, bunu ben daha önce de hiç bilmediğim bir dua okumuştum rüyamda. Burada da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve Resulü diyerekten bildiğim tüm duaları sesli bir şekilde okudum ve o pozisyondan kalktım. Arkadaşım telefonu kapatmıştı. Geri aradım. Bunların hepsi yirmi dakikada oluyor. Bir keresinde daha ben bunu yapmıştım. Hani böyle rüyamda bir sıkıntı olmuştu. Korkutuluyormuşum gibi hissettiğimde dualarla kurtulmuştum. Yine aynı şeyi yaşadım. Daha önce hiç rüyanıza düştünüz mü? Daha önce hiç rüyanızda başka bir dünyaya açılan bir kapı gördünüz mü? Ya da hiçbir boyut değişikliği yaşadınız mı? Ya da mesela e, rüyada olmadığınızı fark ettiniz mi? Muhtemelen çoğunuz istemeden astral seyahate çıkmış olabilirsiniz. Şimdi bir konuya açıklık getireceğim ben. Çok uzattım biliyorum ama uyku felci ve karabasan. Şimdi bu konuları da şu an deşmek doğru değil ama abi çok ilgimi çeken bir durum var. Genelde bak yaşayanlar benim gibi şu şekilde uyanıyorlar. Tamam eyvallah, uyku felci diyelim bilimsel olarak. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum ama neden hep dua edince kurtuluyoruz abi? Bunu yaşayan var mı aranızda? Genelde ben hep böyle zor zor besmele çekiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve uyanıyorum. Uyku felci diyorlar ama hani besmeleyle duayla uyanıyoruz. Allah'ın işi. Gece kalktığımda karanlık bir silüet gördüm. Ona doğru nah çektim ve babam <laughs> olduğunu fark ettim. <laughs> Yardım edin. Şu an kovalıyor herhalde seni. <laughs> Hayır, gece bir silüet gördüyse onu niye nah çekiyorsun ama. Lan bu hayalet ama. Ha bakalım lan. Arkadaşlar burada gözlük taktım. Gözler benim harbi çok fena olmuş. Bakıyorum biri Anya biri Konya bakıyor birader. Ailemle tartışmıştım. Böyle günlerde içim daralıyor. Genelde bu yüzden kendime kahve yapıyorum ve balkona çıkıp temiz hava alıyorum. Kulaklığımı taktım, kahvemi içiyorum, gökyüzüne bakıp hayal kuruyorum. Karşımızda da bir apartman var. Mahalle arasında oturuyoruz. Saçları uzun birisi, kadın mı erkek mi kestiremedim. Pencerenin önünden sürekli hızla geçip duruyor ve bunu yaklaşık beş dakika yaptı. Böyle bir şey küçükken görmüştüm birader, neyse. Bunu yaparken evin ışıkları yanıp sönmekte. O şey her neyse durdu ve aradan iki üç dakika geçmeden bir çığlık sesi yükseldi. Epeyce yüksek bir sesti ve kulaklığı çıkardım. Dikkatli şekilde seyrederken o şey bana baktı ve göz göze geldik.
O korkuyla kendimi aniden yere attım ve saklandım. Baktım da orada değildi. Düşünmemek elde değildi. Neyse bir şekilde yattım uyudum. Gece geç saatlerde kapıda ses duydum. Böyle tıkırtı gibi bildiğin. Sokak kapısından geliyordu. Kapı deliğinden baktım, sadece başı görünen bir şey vardı. Kafasını görebiliyordum. Delikten baktı ve saniyelik göz göze gelince ben çığlıkla evi birbirine kattım. Kapıyı açınca benim balkondan oraya bakan fotoğrafımı gördüm. Çok geçmedi. Dört gün sonra koku nedeniyle karşı apartmandaki komşular polise haber vermiş ve o evin sahibi on on bir gün önce vefat etmiş. Evde de başka birine ait bir şey bulunamamış. Yani neler olduğunu bilmiyorum. Fotoğraf konusu tam anlamıyla bir gizem. Alın bir gizle. Ya bir sinek bir tövbe estağfurullah kardeşim, küfür edeceğim gece gece. Bir git be kardeşim, Allah'ını seversen ya. Seher saat dört raddelerinde. Onu nasıl okunuz ya o terseyi? Atam ve anamın otağından kışkırık sesi işittim. Elime çekiç alıp götürüp onların otağına girdim. Sonra anam ve atam mene baktılar. Ata sana yeni bir kardeş gelir. Get get dedi ve beni otaktan kovdu. Otak dediği odadır muhtemelen. Yani saat dört gibi annesiyle babasının odasına giriyor. Ses duyuyor. Elinde çekiçle böyle bir anda içeri giriyor. Anasıyla babası da kardeş yapıyor. Odadan kovmuş babası. Anladığım kadarıyla doğru mu bilmiyorum. Abi tabletten Bravali Starsos. Ney? Gözüm... Abi tabletten Bravali Starsos oynuyordum. Leon tabletten çıktı ve dayımı si. Brawl Stars oynuyormuş. Leon tabletten çıkıp dayısını... Tövbe estağfurullah ya, Allah Allah. Abi ben bir gün evde annemlerin komşuları gelmişti ama fark ettiğim şey komşuların ayakları tersti. O günden beri onları unutmadım. Annen bu durumu garipsemedi mi birader? Yani o komşularla oturup altın günü falan yapmadı inşallah. Bu saçma olurdu ve ürkütücü. Annenden korkabilirsin eğer böyle bir durum varsa. Abi ben bir gece uyandım ama sanki biri beni uyandırmış gibiydi. Yatağımın üstünde namaz pozisyonunda bir adam vardı. Simsiyahtı, konuşamıyordum. Sonra yok oldu. Koşarak kapıya koştum. Bir anda arkama bakma hissi geldi ve baktığımda yatağımın üstünde bir kafa gülerek bana bakıyordu. Korkunçtu. Ama garip olan ise bu kafayı gerçek hayatta farklı yerlerde görmemdi. Oldu o zaman biz s**tirip gidelim buradan. Yani ne hocam bunlar ne ya? Abi ben bir kere evde yalnızdım. Oruçluydum. Mutfaktan ses geldi. Oğlum gel ezan okundu diye. Tam oraya gidecekken evde yalnız olduğumu ve saatin daha on altı sıfır iki olduğunu fark ettim. Anlıyorum. Hemen koltuğa koştum. Aşırı korkmuştum ve evden sesler geliyordu. Ta ki annemler gelene kadar. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen şu yorumu yazar mısın ve kendimize olan güvenimizi ve gücümüzü gösterelim. Allah istemezse yaprak bile kımıldamazmış. Hadi eyvallah birader. İşte gücümü ve kudretimi buradan alıyorum Rabbimden. Tam hatırlamıyorum ama saat bir buçuğa gelmişti. Evde tektim. Yorganımı açmış yatmaya hazırlanıyordum. Uzandım ve telefonuma takıldım. Üç gibi de uyumaya yöneldim. Rüyamda kabus gördüm ve beş gibi uyandım. Nedense üzerimde bir ağırlık vardı. Telefonuma uzanayım derken uzanamadım. Kolumu çeviremiyordum. Hareket dahi edemediğimi anlayınca korkmaya başladım. Yan tarafımda gölgemsi bir şey hissediyordum. Fakat bakamıyordum. İyice ürperdim. Dua etmeye başladım ki bir anda hem hafiflemiş hem de hareketim düzelmişti.
Korkudan o gece daha uyuyamadım. O durumu sorgularken okula gitmemeye karar verdim. Bir felç cidden bu kadar korkunçmuş. Yaşadığım en korkunç geceydi. Evet bak şimdi. Uyku felci. Yani muhtemelen doğrusu da o olabilir ama abi neden genelde dua ederek kurtuluyoruz? Sadece bunu bilimsel olarak bir açıklayabilirse ben okeyim. Genelde ben yaşadım, bu durumu çok defa yaşadım. Allah bir daha yaşatmasın inşallah. yedi sekiz kere belki hayatım boyunca yaşamışımdır. Ve gerçekten farklı şekillerde deneyimledim. Hem rüyanın içinde olabiliyor bu durum hem dışında olabiliyor bu arada. Rüyada hareket kabiliyetiniz yavaşlıyor. Yani mesela diyelim karşınızda biri var, vuramıyorsunuz, koşturacaksınız, koşamıyorsunuz, sesleneceksiniz, seslenemiyorsunuz. Rüyadaki faaliyetleri böyle. Rüya dışında da hani rüyayla rüya olmayan ara var. Ara, araf. O kısımda böyle çok ürkütücü, hani vücut uyanmak istiyor ama uyanamıyor da. Hani arada bir durum oluyor, bu bir iki dakika sürebiliyor. Bunun fazlası zaten insanın hayatına mal olabilir. Korkunç bir seviye o çünkü. O arada da odada olduğunuzun farkına falan veriyorsunuz. Yani bilinç açık ama beden uyuyor gibi bir durum oluyor. O zaman da yine seslenemiyorsunuz, yine hareket edemiyorsunuz. O daha kötü bir evre. Ama genelde ben böyle olduğumda, yani dudaklarımı açamayacak kadar kilitlendiğimde böyle besmele e, çekerek uyandım. Hep böyle dualarla uyandım. Tavsiyem çok e, yemek yemeyin yatmadan önce, yatağınızda da yemek yemeyin. Öyle söyleyeyim. Çok şişirmeyin kendinizi ve şu şekilde yatmanızı tavsiye etmiyorum. Bunun nedenini ben de bilmiyorum ama tavsiye etmiyorum kanka. Arkadaşımın evinde P U B G Mobile oynuyorduk. Babaannesi geldi ve bize bağırmaya başladı. Sonra Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Tövbe tövbe. Sonra Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım git
Kendime bir saat aldım Submarina.
dedi ve kafasının üstünde dönmeye başladı. Evi terk ettik. Bu arada böyle bir şey yaşansa da gerçekten çok paranormal geldi kulağa. Düşünsene babaannen geliyor kafasının üstünde dönmeye başlıyor birader bu şarkıyı söyleyerek. Beni korkuturdu. Odamdaki dolaptan sesler geliyordu ve dolabı açtım. Dolabın içinden arkadaşımın babası çıktı. Oğlum arkadaşının babası... Çok özür dilerim. Çok özür... Aklıma bir şey geldi. Çok özür dilerim. Arkadaş... <laughs> Arkadaşının babasının sizin evde ne işi var oğlum? Tuvaletimi yaptım ve arkadaşımın annesi popomu sildi.
Ya siktir git dedim.
Oğlum utanmadın mı lan, kaç yaşındasın? İnşallah yaşım beş falandır kanka. Yani ben de kıçımı sildirdim annem ama başkası da kıçımı gelip silemezdi kardeşim. Bir ara odaya anneni beklerken baban girer ya, öyle bir şey yaşamıştım. Dayım mı ne girmiştiydi de çok tadım kaçmıştı.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Aga saat bak üç kırk altı, ben daha anıları okuyorum, edite geçmedim. Zaten sabahları bulacak edit ama hani bu saatlerde bunları yapmak da harbi yürek ister aga. Reis almazsan canın sağ olsun. Ben bir gün evde oturuyordum. Bundan sekiz yıl önce falan. Annemler üst katta komşuda, daha sekiz yaşındayım. Kapı çaldı, benim boyum yetmediği için delikten bakamıyorum. Bir kız sesi vardı. Yavrum ben karşı komşunuzum, sana kek getirdim demişti. Ama sorun şu ki bizim evin karşısı ev gibi gözükse de depo. Psst. Çok korkarım bu olaylardan. Şu yaşımda bile tırsarım, Allah kimse iş yapmasın. Ben de orası depo falan dedim. Sonra üst komşunuzum falan demeye başladı. Ama zaten annemler üst katta. Komşudaydı. Sonra ben kapının arkasından küfür falan etmeye başladım. Bu sefer sinirlenip kapıyı yumruklamaya başladı. Zaten zemin katta oturuyoruz. Sonra tamam yavrum ben annene keki bırakırım dedi ama aradan sekiz yıl geçmesine rağmen kimse bir şey bırakmadı. Bu olayı anneme anlattığımda tüm apartman ayağa kalkmıştı. Ama apartmanda ne kek kokusu vardı ne de başka bir şey. İyi ki çocuk olmama rağmen kapıyı kim o deyip açmadım. Açsam büyük ihtimal şu an yoktum. Oğlum çok büyük badire atlamışsın, Allah korumuş.
Başım döndü. Allah çarpsın. Allah seni korumuş. Ben de anlatayım bak, bu ilk defa bu kadar gözüküyor mu kamerada? Anla, bu kadar yani bildiğin şu an ilk defa yıllar sonra böyle bir hani bak tüylerimi görüyor musunuz? Gözüküyor mu lan? Bak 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 görünüyor görünüyor bak tüylerimi görüyor musunuz aga? Bildiğim böyle o kabarcıkların hani kırmızılıklarını görüyorum şu an. O kadar oldu. İki olay yaşadım bununla ilgili. İkisi de hala gizemini korur. Ee, birincisi şu. Bunu ben işte senin yaptığını yapmadım kanka ben. Benim de Allah korudu evde birileri vardı. Bir gün kapı çaldı. İşte ben gittim hemen kapıyı açtım. Kim o bile demedim. Direkt gittim kapıyı açtım. Bir tane adam böyle tekinsiz bir tip. Oğlum ne oluyor lan? Ananı satayım bu ne? Ananı satayım bu ne? Korku filmi video açık kalmış. Ananı çok korktum. Aa, hocam defol git lan buradan. Kapı çaldı. Ben gittim apartmanda. Bir tane adam böyle tekinsiz bir tip. Böyle bak dediği şey şu. Evde yalnız mısın dedi bana bak direkt. Ben de hayır dedim. Kim var dedi. Ben de çocuğum ha. Bak beş falan yaşındayım bak. Anneannem var dedim. Başka kim vardı? Dayım var dedim. Tamam dedi gitti. Anneanneme söyledim. Kimdi o adam falan dedi. Böyle bir akıbet yani nedir ne değildir. Hani hiçbir şey yok ortada. Ya yalnız olsaydım ne olacak? Niye sordu bunu? Ne ayaktı? Kimdi lan bu? Çok sinirlendim böyle şeyleri. Acaba ne niyetle orada dedi? Ya yalnız olsaydım evde. Ya yalnız değil anneannem de olsaydım. Dayım da vardı diye belki de yeltenemedi. Bir olay daha oldu bak yemin. Ay. Ne oldu biliyor musunuz? Ben böyle anneannemde kalıyorum yine. Yaşım bu sefer büyük ama böyle lise dönemlerimi falan aşmışımdır muhtemelen. Yalnız kalıyorum çünkü günlerdir. Anneannem tatile çıkmış. Ben de sabahlara kadar LoL oynuyorum, tamam mı? Belki de o günde uyuyor. Hani abi bu da korkunç olay. Bakın olaya bakın. Evdeyim sabahlıyorum böyle ama yedi sekiz oluyor uyumuyorum sabah. Hani öyle bir gün. Bir gün birader anneannem diyeyim ki eve gelip gitme ihtimali yok kimsenin. Sadece bize misafir de gelmez adam akıllı. Anneannem de tatilde. Ben o an korkmadım. Nasıl korkmadım? Beni Allah var ya koruyor ve hani böyle şeyleri düşünmemi sağlamıyor. Ben o LoL oynarken abi LoL oynuyordum ha. Bak gitmedim bile. LoL oynarken kapı açıldı. Bakın size yemin ederim. Kapı açıldı. Benim seslerim falan böyle çıkıyor ama böyle pam pam pam. Sonra pat diye kapı geri çıktı. Bak sokak kapısı açıldı. Geri kapanma sesini duydum. Ben gitmedim bile. Sonra düşündüm. Hani o an dedim ki düşünemiyorum o an. Anneannem falan geldi zannettim diye ben umursamadım ama oğlum anneannem tatilde anasının nikahında. Eve kim geldi kim gitti hiçbir zaman bulamadık. Bildiğin sabah köründe sekizinde kapı açıldı ve geri kapandı. Ya uyuyor olsaydım? Belki de sesi duyup gitti kimse artık ya. Allah'ım sen bizi koru yarabbim tüm musibetlerden ya. Gece gece uğraştığımız şeylere bak, kendi kendimizi korkutuyoruz. Ben de tribe girdim birader.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Allah hepinizi korusun arkadaşlar. Bol bol dua edin. Abi Allah için videoyu al. Abi biz taşınıyorduk, taşındık işte. Evde uyurken gece sesler geliyordu, korkuyorduk. Sabah oldu. Duvarda yüzler çıkmaya başladı. Silmeye çalıştık ama gitmiyordu. Şikayet ettik. Evi kazdılar. Bu ev mezarlığın üstündeymiş. O yüzden ölen kişilerinmiş. O yüzler ölen kişilerinmiş. Eve büyü yapılmış. Eski evimize geri döndük. Neyse bilmiyorum. Ürkütücü ama birader yani. Abi bizim bodrumdan sesler geliyordu. Ben de merak ediyordum. Bir gün binanın çocukları bana söylediler. Bodrumdan sesler duymuşlar ve korkmuşlar. Ben baktım sanki bir gölge gördüm gibi oldum. Sonra çıkarken kapıyı gülerekten kapattılar. Vay şerefsizler. Açmalarını bekledim. Açtıklarında ağlama sesleri duyduklarını söylediler. Ben inanmadım. Dalga geçiyorlar diye düşündüm. Sonraki gün ben bodruma baktım. Küçük siyah bir şey gördüm. Tüylerim diken diken oldu. Çok ürperdim. Meğersem o şey tavukmuş. Ney?
Kedi de olsa ne olursun?
Kedi de değil.
Ne?
Tavuk. Sınıfta çok sevdiğim bir agam vardı. Sürekli birlikte kalma planı yapıyorduk. Bir gün ailesinin üç günlüğüne tatile gideceğini söyledi. Zar zor ailemden izin aldım. Bir sürü abur cubur aldık ve evine gittik. Bir günlüğüne onlarda kalacaktım. Neyse eve girdik, oyun oynuyoruz falan. İçerideki odadan ses geldi. Kim odaya sordum, dedesi olduğunu söyledi. Dede yatalak ve konuşamıyormuş. Ara sıra yemek falan götürüyordu. Neyse sorun yok. Gece üç dört gibi uykumuz geldi. Benim için salondaki koltuğu hazırladı, uyudum. Ben aradan birkaç saat geçti, bir hırıltıyla uyandım. Dedesi karşımda bana bakıyor ve su uzatıyordu. Eyvallah. Dilim tutuldu resmen çünkü adam yatalak, nasıl kalktı? Oğlum ben korkuyorum ya. Su ister misin dedi ve gülümsedi. Kanka o suyu al bu arada, bak ben sana bir şey diyeyim. O suyu al. O suyu al iç. Endişeyle başımı sağa sola sallayınca bardağı sertçe yere attı. Ben orada korkudan resmen bayıldım. Sabah uyandım. Her şeyin bir rüya olmasını beklemiştim ama bardak kırıkları yerdeydi. Eyvallah. Arkadaşıma anlattım, böyle bir şey mümkün olmadığını söyledi. Bir daha da evlerine gitmedim. Gitme. Gitme. Evde tektim, hafta sonuydu. Kapı çaldı. Kapının deliğinden baktığımda kapalı bir kadın ve çocuğu vardı. Kafasını eğiyordu. Yüzü gözükmüyordu. Kimsiniz dediğimde ben geldim açsana kapıyı dedi. Sen kimsin? Koyayım. Ben de sizi tanımıyorum dedim. Gözümü kapatıp açtığımda kimse yoktu. Birader. Samimi söylüyorum, komik yorumlara ihtiyacım var. Karabillur. Abi lütfen al. Ben bir gün yatarken bir ses duydum. Gidip baktım, gözü kıpkırmızı bir şey gördüm. Bayılmışım. Uyandığımda sen ve Recep İvedik'in billuru yüzümdeydi. Kanalda ahlak diye bir şey kalmamış birader ya. Lan kim aradı mı? Bu kanala ne oluyor be kardeşim? Sevgili Kral Billur'un çok büyük. Eyvallah kardeşim. Eyvallah kardeşim. Kendisine de yanıt vermiş. Geçmiş okulsun diye. Evet. Evet kardeşim. Abi ben bir kere korkudan osurduk. Psikolojim bozuldu. Abi ben bir gün misafirliğe gitmiştim. altı kişiydik. Annemlerse salonda çok konuştuğu için başka bir odaya gittim. Saate baktığımda saat on iki olmuştu. Ben de oraya uyuyakalmışım. Uyandığımda evde kimse yoktu. Kapı kilitliydi. Ve yan odadan garipçe Arapça bir şeyler söylüyordu yengem. Ve yanında tam üç tane siyah nesneler vardı. Galiba üç harfli diyeyim. Orayı okumayacağım. Korkudan altıma yaptım. Ne yapacağımı şaşırdım. Pencereden atlayıp <laughs> kaçtım. Özür dilerim kanka. Ben bu arada kapıyı falan kırardım o, o korkusuna. Annem beni unutmuş öyle söyledi ve yengemlerin evi yıkıldı. Telefonları da açmıyor ve üç aydır haber alınamadı yengemden. Abi inşallah görürsün, seni çok seviyorum. Ben de seni seviyorum da birader ne yaşamışsın sen ya. Yengen de tekinsiz bir kadınmış kardeşim, Allah affetsin. Bir gün evde yalnızdım. Annemin işten gelmesini bekliyordum. Koltukta oturuyordum. Canım sıkıldığı için öylesine bir fotoğraf çekeyim dedim. Çektikten sonra fotoğrafa baktığımda arkamda siyah bir silüet vardı. Kısa ve net kanka. Olduğun yerden ışınlanarak kaç. Yani. Küçükken babamla köye gitmiştik. Köyde akşam dedemlerle bir düğün gördük. Dedem ile düğün olduğu yere gittik. Herkesin ayağı tersti. Dedemle san Dedemle sandalyeye oturduk. Sonra bir iki dakika sonra oradan gittik. Dedemin evine geldiğimde uyudum. Sabah uyandığımda hepsi rüyaymış. Sonra babam dedemlerle gidiyoruz dedi. Ve rüyamda gördüklerimin aynısını yaşadım. Abi köydeki inekleri otlatırken ağzıma sıçtı. Çok geçmiş olsun birader. Ve Azerbaycanlıyım. Teşekkürler bize bu bilgiyi verdiğin için kardeşim. Eniştemin çiftliğindeydik. Her gün çiftlikte eşekler kaybolmaya başladı.
Geçmiş olsun kardeşim. Bir gece yarısı çiftliğin ahır kısmından sesler yükseldi. Bir tane adam eşekle <laughs> dans ediyordu ne? Sünnet oldum abi ama kızım.
Yeter lan be, yeter lan.
Paranormal Anıların on beşinci bölümünün sonuna geldik. Eğer buraya kadar izlediysen beğen, yorum yap ve abone ol. Başından geçen bir durumu bizimle paylaş. Eğer abone olursan tabii ki de yorumun daha öne çıkar ve senin de bir sonraki bölümde yorumun çıkabilir. Kendinize iyi bakın. Paranormalsiz günler diliyorum. Allah'a emanet olun.